Hepinize merhaba arkadaşlar. Korkuttuğum için özür dilerim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daireden son çıkan kazanır oynuyoruz. Ama kimle? Bu kim? Bilin. Tabii ki de Yusuf.
Çık lan şuradan.
Beni bırakmayan canım arkadaşım. Başlayacağız birazdan. Başladık mı? Başlayalım o zaman.
Hayır dur dur. En uca geç, en uca.
Dön dön dön.
Şu sandığı kapacağız, tamam mı? İçinde bayağı bir şey var. Hazır mısın?
Bir,
Bir. İki.
iki, üç.
Üç. Al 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 al. Al. Aha fidan aldım, fidan aldım. <laughs> Fidan aldım, yes.
Hayır. Aa.
Ama dur, bunu nasıl ekeceğim? Ha? Ha, sen bana yaparak onun canını azaltsana. Ha. Bu arada arkadaşlar şurada da ödüllerimiz var bak. Şurada değil mi? Şurada.
Evet.
İki tur yapacağız.
Evet bak. Bak aynen orada ödüllerimiz var. <laughs>
Ben beleş sandığı da alayım. Ya ölsene arkadaş. Tamam şuraya koyalım. Ee, çapayı, çapa benim kılıcım. Fidanı koy. Şu yemekleri koy. Lan. Sen onu kıracaksın ki. Ben var ya onu alsaydım çok zeki bir şekilde yapacağım. Şuna bak, takas yapalım. Bak takas yapalım. Ne yapacağız biliyor musun?
Yapacağız.
Ben sana bu havucu vereceğim. Elimde iki tane havuç var. Ha sende de mi var?
Hı-hı.
Ee, sende patto var mı patto?
Bir tane.
Bak şimdi ben sana iki tane daha vereceğim ama sen bana şey vereceksin. Neydi? Şu şeyi.
İyi.
Neydi lan? Ol Hayır olta değildi.
Olta.
Neydi lan?
Avuç. Kurutulmuş su yosunu.
Hayır neydi lan? Lan ne isteyeceğimi unuttum.
Patates.
Hayır toprak. Bir tane.
Biliyorum ne yapacağını.
Ee, o zaman olta. Olta.
Hayır.
Çek lan. Hadi lan. Hadi lan. Ya.
Aa çıktı ki.
Çapanın da canı azaldı.
Lan alanı niye bozuyorsun?
<laughs>
Bozma alanı. Koy şuraya. Lan uyum olmadı.
Gelsene oğlum. Gel lan.
Yavaştan bence biz ikinci şeye geçelim. İkinci sandıkları koymaya geçelim değil mi Tuna?
Evet, o zaman biz ikinci sandıklara koyalım arkadaşlar. Heh. Ee, bu bir challenge'tı arkadaşlar ve şuradaki
Çalıştım, çalıştan sonra sandıkları koymaya karar verdik.
e, e, aynen işte o hedefi, challenge'ımız o hedefi bu bir okla vurmak.
Vurmak.
<coughs>
Şimdi hadi sen bir başla. Hatta dur ben başlıyorum.
Sen başla. <coughs> Bir dakika.
Ya.
Baktım. Geldi mi?
Evet. Bu arada ödülü de var. Vurana. Bence biz ikinci hakkı alabiliriz.
<coughs> İkinci hak ya, ikinci hak. Bunini, bunini.
Lan dur dur sana.
Bunini, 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 bunini.
Na dur dur.
Evet. İki tane hakkımız daha var. Gördüğünüz gibi.
Evet bu sefer iki tane okumuz var.
Bu arada hemen bir tanıtım yapalım. Şu üsttekini vuran on puan. Alttakini vuran beş puan. Hiçbirini vuramayan sıfır puan alır. <coughs> Heh.
Tuna. Öyle bir şey yok. Hedefi vuran ödül oluyor.
Tamam hadi koy. At, at lan.
Hayır, daha demin ben başlamıştım. Şimdi sen başla.
Tamam.
Ayağını vurmayacağım. Sen yaparken ben de pozisyon alayım.
Öyle gitse.
Aha.
Yes. Vurdum.
Vuramadın. Hedefi vuramadın.
Ha, tamam hadi.
Ben de vurdum.
İkinci hakkımı vuruyorum.
Tamam.
Ah!
Vurdum. Ya.
Yes.
Ya şu lambanın üzerindeki
Berabere herhalde.
Ne?
Berabere mi?
Ee, Maalesef challenge'ı ikimiz de geçemedik.
Gel. Galiba Yusuf ben tut ben sen bir kere tutturdun, ben iki kere aşağıyı tutturdum.
Buna aşağı tutturmak bir şey değiştirmiyor.
Tamam hadi. O zaman baştan yapalım mı? Tekrar.
Yok yok. Bu challenge'ı başaramadım.
Tamam, ikimiz de kazanamadık.
Bu challenge'ı başaramadım.
O zaman yaylarımız silinsin. Evet, yaylarımız silindi bakın. Şimdi burada eşyalarım var.
Acaba ooo.
<coughs>
Tamam.
Lan biz Tuna.
Duymadınız onu değil mi? Hı. Hı.
Sandıkları koymayı unuttuk lan.
Hı?
<laughs> Biz sandıkları koymayı unuttuk.
Arkadaşlar bir anda şimdi sandıklar gelecek. İyi izleyin. Zongula manga, zondola manda, zanga banga pa. Hop! Arkadaşlar sandıklarımız geldi ama bu sefer iki tane. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldik. Az önce bir hata oldu. Onu görmediniz. Bakın sandıklarımız var. Hmm, nereden geldi acaba?
Evet şimdi boş konuşma da en arkaya geç.
Evet, yerine geç lan, konuşmaz. Bir, iki, üç.
Say. Oha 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 oha. <laughs> Dur dur. Aha aldım aldım aldım. İlk bir tane ok aldım.
Yes, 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 yes. Hadi bakayım.
Ne yapayım ben? Ben enayi miyim yaklaşıyorum? Bende de çapa var. Oha bir dakika. Yeah. Bundan sonra benim lavım var.
Oğlum bu beton bende ne iş? Ne arıyor lan? Yürü git. Bay bay. <coughs>
Ya. Ben bir karpuz yiyeyim.
Öldürsek eğleniyor musun?
Evet.
Aha. Sen bittin oğlum.
Bir tane de karpuz yiyeyim. Tam kırıyordu. <laughs> Hey hey hey, çizginin üstüne geçmek yok. Sandığın üstüne geçmek yok. Ya. Çapa nerede ya? Seni var ya çapayla döveceğim. <gasps>
Bak bak balık yiyorum. Ye ağla ağla balık.
Ben balık sevmiyorum ki. Ya oğlum sen bir piçsin.
Sensin.
Piç.
<laughs>
Ağzını mı çalkalıyorsun hıyar?
Umarım var ya bir tane şey gelir. Umarım var ya bir tane ağacın böyle şey olur. Neydi lan? Sağlı sollu olur da sandıkların birisi yok olur.
Senin o. <laughs> Dededen den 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 den.
Şuna bak.
Heh.
Sana bir teklif sunayım mı?
Ne?
Sana bir teklif sunacağım.
Ne?
Bak şimdi. Sen bana üç tane oku vereceksin. Ben de sana lav kovasını vereceğim.
Ne?
Sen bana üç tane ipi vereceksin.